Rüyada jaguar görmek, hayır ve iyiliğe işarettir. Rüyada görülen jaguar, uğur ve müjdeye işarettir. Rüyada jaguar görmek, görünüşte sadık olmakla birlikte düşmanlığını gizleyen kimseye işarettir. Rüyada jaguarla mücadele etmek, görünüşte sadık olmakla birlikte düşmanlığını gizleyen kimseyle tartışmaya işarettir. Rüyada jaguara hükmetmek, şeref ve itibar görmeye ya da nefsine hakim olup hayırlı amellere güç yetirmeye işaret eder. Başka bir rüya tabircisine göre, rüyada jaguar görmek ne demek? Rüyada jaguar görmek rüya sahibi adına saygınlık şekilde yorumlanır. Özellikle iş hayatı başta olmak üzere kendi özel hayatında çevresindeki insanlardan saygınlık göreceği yönünde delalet eder. Aynı zamanda uğurlu günlerin yakın vakit içerisinde gelebileceği yönünde rivayet edilir. Bununla beraber uzaklardan gelebilecek güzel ve müjdeli bazı haberleri anlatmaktadır. Maddi ve manevi bazı zararları meydana gelebileceği, ancak bu zararların hızlı bir şekilde ortadan kalkacağı üzerine işaret eder. Rüyada siyah jaguar hayvanı görmek. Rüyada siyah jaguar hayvanı görmek iş hayatında önemli başarılar biçiminde yorumlanır. Özellikle bu başarılar sayesinde iş hayatındaki arkadaşlarından önemli saygı ve sevgi göreceğine delalet eder. Güzel ve müjdeli, aynı zamanda uğurlu bir dönemi girmek üzere olduğuna dair rivayet edilir. Endişeli bazı dönemler meydana gelebileceği, bu dönemlere karşı maddi manevi dikkat etmesi gerektiğini anlatır. Hem olumlu hem de olumsuz şekilde ele alınan rüyalar içerisinde gelir. Rüyada jaguar yavrusu görmek. Rüyada jaguar yavrusu görmek rüya sahibi adına sağlıklı ve uzun bir ömür şeklinde yorumlanır. Özellikle herhangi bir sağlık problemi olmadan uzun bir hayat yaşayacağı yönünde delalet eder. Diğer yandan saygınlık, sevgi, güzel haberler ve müjdeli bazı olaylar şeklinde yorumlanır. Bazı zorlu mücadelelerin içerisine girebileceği, ancak bu mücadelelerden başarı ile çıkacağı yönünde delalet eder. Etrafındaki insanlar tarafından sevilen ve sayılan bir kişi olabileceği üzerine yorulur.